Kabiliyetiyle ve üstün teknolojisiyle teröristlerin korkulu rüyası olan milli helikopterimiz ATAK başarısıyla dosta güven, düşmana korku salıyor. İşte Türk mühendisleri 19. ATAK helikopterini üretti ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi.
Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, TAİ'deki T-129 ATAK helikopteri 19. teslimat törenine katıldı.
İnşallah yakında ATAK helikopterini Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanı sıra dost ve müttefik ülkelerinin silahlı kuvvetlerinin de kullanımına sunacak ihracat çalışmasını yapacağız.
Bakan Işık, devam eden savunma projeleriyle ilgili son durumu paylaştı.
Hürkuş'ta inşallah silahlı uçabilecek Hürkuş'un çalışmasını başlattık. Bunu da 2017 yılı içerisinde silahlı olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimize, kara ve hava kuvvetlerimize teslim etmeyi hedefliyoruz.
Işık, milli helikopterle ilgili net tarih verdi.
İnşallah 6 Eylül 2018'de Türkiye'nin saat 06 sabah 6'da Türkiye'nin kendi geliştirdiği özgün milli helikopterini de inşallah uçurmuş olacağız.
Milli helikopterimiz Atak'ın silah sistemleri de tamamen yerli. Roketsan tarafından üretilen işte UMTAS yani anti-tank füzesiyle 8 kilometre menzildeki bir hedef tam 12'den vuruluyor.
Savunma Bakanı Fikri Işık, ATAK helikopterinin pilot kokpitine oturdu. Helikopter hakkında bilgi aldı, silah sistemlerinin nasıl çalıştığını denedi.
Yerli helikopterimiz ATAK her türlü hava şartlarında 7 gün 24 saat görev yapabiliyor. İşte 19. ATAK'sa şu anda görev yapacağı birliğe doğru yola çıkıyor.
Sarp ve derin vadilerde manevra yapabilen ATAK, terörle mücadele kapsamında Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da güvenlik güçlerine destek veriyor. Son bir yıldır terörle mücadele operasyonlarının devam ettiği bölgelerde aktif görevde bulunacak.